Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl özel logo açtıktan sonra istediğiniz takımın şeyini koyabiliyorsunuz. Arkadaşlar logosunu koyabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ya milli takım ya da Beşiktaş ya da Galatasaray, Trabzonspor, Fenerbahçe yapabilirsiniz. Ama ben milli takımı yapacağım. Özel formayı daha açmadığım için Google'a girin. Buraya ha. Milli logo P N G yazın. Milli. Dur, yanlış oldu. Hangisi logo? Ben milli yapacağım da. Ee, yan, ne oluyor? Yanlış. Bir baştan yazacağım. Türk milli milli logo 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 P N G yazın. Bakın gördüğünüz üzere görseller çıktı. Buraya gelin. Dur, bu değil. Neredeydi o? Hı. Hı. Evet, burada. Hı. Şimdi buradan git'e basın. Yani yana git'e bas, aşağıda git basın. Şimdi buradan bakın, buradan bütün ayarlar var. Tamam mı? Bağlantı adresini kopyalaya basın. Sonra çıkın. D L S'ye girin. Tamam mı? Sonra buradan gelin. Gelin. Şey kulübüme, kulübüne basın. Kulübüne basın. Özel logo basın. Bakın ben sileceğim. Şöyle yapıştıra basın. Bakın bunu onaylayıp basın. Bakın gördüğünüz üzere görsel bu başarılı diyor. Kodu bu arkadaşlar. Böyle diyor.
Böyle bir şey. Ama diğer yani diğer videoları da izlemek istiyorsanız yani diğer videoları da izleyebilirsiniz. Benim ama amacım ama bugün iki video atmak. Başka bir şey yapmayacağım. Tamam, bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.